Ve biliyor musun?
What you actually
Buraya kadar geldiysen şimdi durma. Hiç düşündün mü belki de sana başarı hakkında öğretilen her şey yanlış olabilir mi?
very
Evet, yanlış dedim. Yıllarca çalışabilir, çok çaba gösterebilir, diplomalar toplayabilirsin.
attract what you want.
Ama hala zor koşullarda yaşar, hayal kırıklığına uğrar, etrafa bakıp bu insanlar ne yapıyor da ben yapmıyorum diye kendine sorabilirsin. Şok edici gerçek şu ki, daha zeki olmakla, daha şanslı olmakla ya da zengin bir ailede doğmakla ilgili değil.
If you want to you've got to all you've got to understand
Her şeyi değiştiren, basit, görünmez, tek bir alışkanlıkla ilgili. Ve çoğu kişi bunu asla fark etmeyecek. Eğer her ay aynı faturalarla, aynı korkularla ve aynı sonuçlarla mücadele etmekten bıktıysan, o zaman sonuna kadar izle.
nothing is created.
Çünkü bu, hayatının dönüm noktası olabilir. Çoğu insan tekrarın gücünü tamamen küçümsüyor. Yeni bir şey öğrenmeleri gerektiğini, sihirli bir strateji veya kimsenin bilmediği bir kestirme yol olduğunu düşünüyorlar.
That means everything's already not
Ama hayatı değiştiren bu değil. Hayatı değiştiren, doğru fikri doğru şekilde tekrar etmektir. Ta ki o senin bir parçan olana dek. Bu beni yönsüz, parasız, özgüvensiz bir hayattan, nerede yaşayacağıma, kimle çalışacağıma ve nasıl yaşayacağıma karar verebildiğim bir hayata taşıdı. Ve her şeyin nasıl başladığını biliyor musun? Tek bir ses kaydıyla, binlerce kez dinlediğim tek bir kayıt.
the iPhone. The iPhone came from a series of ideas
O ses Earl Nightingale'indi ve her sözü henüz anlamadığım bir şeyi öğretmek istiyor gibiydi. Şöyle diyordu: yapabileceklerimizi küçümseme, başkalarının yapabileceklerini ise abartma eğilimindeyiz. Ve en garip olan ne biliyor musun? Ona katılıyordum. Zihinsel olarak mantıklıydı. Ama içimde bir şey hala bunun sadece başkaları için doğru olduğunu düşünüyordu. İşte alışkanlık burada devreye giriyor.
individuals entertained kept holding the idea,
Tekrar etmek sadece yeniden duymak değildir. Bir fikre niyetle maruz kalmaktır. Onu hissetmektir, hayal etmektir. Her gün neden hala kendini tutuyorsun diye sorgulamaktır. İlerleyebileceğini bile bile. Kaç kere kendinden şüphe ettin, sadece biri daha hazırlıklı göründüğü için? Kaç kere bir şeyi denemekten vazgeçtin çünkü yeterince zeki olmadığını ya da artık çok geç olduğunu düşündün? Zihin bir kas gibi çalışır. Eğer her gün bir düşünceyi beslersen o büyür.
building stuff that enabled them to stuff had already been here.
Ve eğer o düşünce yapamam ise ne olur tahmin et? Potansiyelinin altında yaşarsın. Çünkü her gün farkında olmadan bir yalanı tekrar ediyorsun. Hayatımda iflas ettiğim bir dönem vardı. Küçük bir odada uyuyordum. Tutkuyla çalışmıyordum ve gelirim o kadar düşüktü ki düzgün beslenmekte zorlanıyordum. Ama o kaydı yüzüncü kez dinlediğimde bir şey değişti. Çünkü bu yeni bir şey değildi. Ama sonunda o fikir içimde doğru yere oturmuştu.
Created or destroyed, all science, all theology teach that.
Tekrar bunu sağladı. Bu basit gelebilir ama tam da bu yüzden çoğu kişi bunu görmezden gelir.
Nothing is created or destroyed.
Bilim bunu kanıtladı. Journal of Neuroscience dergisinde yayınlanan bir çalışma, tekrarın uzun süreli potansiyasyon adı verilen bir süreci aktive ettiğini, bu sürecin sinir bağlantılarını güçlendirdiğini gösterdi. Başka bir deyişle, tekrar ettiğin şeyi beynin önemli kabul eder ve onu içsel gerçekliğe dönüştürmeye başlar. Ve içsel gerçeklik dışsal gerçekliği şekillendirir.
Already here. Our problem is we've got to wait until we see it.
Büyü yoktur, sinir bilim vardır ve disiplin vardır. Şimdi merak ediyor olabilirsin. Ama neyi tekrar edeceğim? Cevap şudur. İnandığın şeyi tekrar et, şu anki gerçekliğinin sana gösterdiğini değil. Çünkü gerçeklik, şimdiye kadar tekrar ettiğinin yansımasıdır. Daha fazla para istiyorsan, hayat zor diye tekrar etmeyi bırak. Kariyer değiştirmek istiyorsan, çok geç diye tekrar etmeyi bırak. Ve başarılı olmak istiyorsan sadece hayatta kalmak için doğduğunu tekrar etmeyi bırak.
Outside the organization. Start dealing with the non-negotiable.
Bunların hepsi fikirdir ve fikirler değiştirilebilir. Ama işin özü şudur. Bunu haftada bir yapamazsın. Bugün bir cümle tekrarlayıp yarın unutamazsın. Bu her gün olmalı. Duyguyla, niyetle. Bunu içinde yakmalısın. yirmi dolar bile cebimde yokken her gün zengin olduğumu söylemeye başladığımda işler değişmeye başladı. Ve dünya değişmedi. Algım değişti. Algını değiştirdiğinde her şey değişir.
The with the world is over.
Çok sayıda insanla konuşuyorum. Bob, her şeyi denedim ama hiçbir şey işe yaramıyor diyorlar. Ama ben sorduğumda ne kadar süre denedin, kaç gün tekrarladın, ne kadar duygu kattın, içinde ne kadar gerçeklik vardı? Cevap her zaman sessizlik oluyor. Çünkü gerçek şu ki, çoğu insan yeterince ısrarcı olmuyor. Ve işte bir soru, bir yalanı inanmak için kaç kez tekrar etmen gerekir? İki kere mi, üç kere mi, on kere mi? Şimdi düşün, ya zihninin bu doğal mekanizmasını güçlü bir gerçeği tekrar etmek için kullanırsan, ta ki o gerçeğin seni sınırlayan her şeyi değiştirmesine kadar.
Oh God, here we go. Start yourself
Belki her şey çok basit geliyor olabilir sana. Ama şöyle düşün, eğer bu kadar basitse neden henüz uygulamadın? Sorun hiç karmaşıklık olmadı, sorun bağlılıktı. Ve bunu yargılamak için söylemiyorum, ben de oradaydım. Bu saçma diyen bendim, ta ki aslında aptal olanın ben olduğunu anlayana kadar hayatımı değiştirmek için karmaşık bir şeye ihtiyacım olduğunu sanıyordum.
That's You turn that into see yourself already
Bugün sana meydan okuyorum. Zihnine yerleştirmek istediğin sadece bir fikri seç, bir kağıda yaz. Günde üç kez yüksek sesle oku, aynada kendine bakarak ve bunu yedi gün boyunca yap. Ciddiyet ve dikkatle yaparsan, içinde bir şeylerin değişmeye başladığını hissedeceksin. İnce ama gerçek. Çünkü niyetle tekrarladığın şey inanca dönüşür ve inancın hayatının sınırıdır. Ben özel biri değildim.
way. That will flip your mind onto specific.
Israrcıydım. Ve bugün itibarıyla senin de olman gereken bu, doğru fikirde ısrarcı. Çünkü güçlü bir fikri tekrarlamak en çok ihmal edilen, Ve en dönüştürücü alışkanlıktır. O günü dün gibi net hatırlıyorum. Toronto itfaiyesindeydim. Çok çalışıyordum ama faturalarımı zar zor ödüyordum. Hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Etrafıma bakıp düşündüm. Gerçekten bu mu hayat? Uyanmak, çalışmak, yorgun ve parasız eve dönmek mi? Kendimi bana ait olmayan bir rutine itilmiş gibi hissediyordum. Ve en kötüsü, görünürde hiçbir çıkış yoktu. Sonra hayatıma bir adam girdi. Sıradan bir adam ama olağanüstü bir vizyona sahipti. Ünlü ya da zengin değildi. Ama bende kendimin göremediği bir şeyi gördü. Bana Think and Grow Rich kitabını verdi ve asla unutamayacağım bir şey söyledi. Tam olarak dediğimi yaparsan benim yalan söylediğimi anlayana kadar bir kazanan olacaksın.
Toward you.
Öyle kesin konuştu ki içim dondu ve ekledi.
You want to attract what you
Yalan söylemiyorum. Ne söylediğimi çok iyi biliyorum. O anda iki seçeneğim vardı. Şimdiye kadar sadece başarısızlığa götüren kendi yoluma devam etmek ya da içinde henüz bakmaya cesaret edemediğim bir şeyi gören birine güvenmek. Güvenmeyi seçtim ve bu her şeyi değiştirdi. İnsanlar başarıyı şansla başlatır sanıyor. Doğru zamanda doğru yerde olman gerektiğini düşünüyorlar.
actually want.
Ama hayır.
You've got to see yourself now.
Başarı çoğunlukla bir tevazu eylemiyle başlar, rehberliğe ihtiyacın olduğunu kabul etmek.
No, it's only a vision.
Yalnız başına belki sadece kendi etrafında dönmeye devam edeceğini anlamak. Ve bunda yanlış bir şey yok. Bazen ihtiyacın olan tek şey, gitmek istediğin yolda yürümüş birinin olmasıdır. O adamın verdiği her talimata eksiksiz uyduğum, her öğüde, her egzersize, tekrar etmemi istediği her düşünceye uyduğum, sormadım, yaptım. Ve sonuç, bir yıldan kısa sürede yaklaşık dört bin Kanada dolarından yaklaşık yüz yetmiş beş bin dolara yükseldim.
Moving toward it.
Bu bugün Almanya'da yaklaşık yüz elli bin euroya denk geliyor ve sonra bir milyonun üzerine çıktım, yaklaşık yedi buçuk milyon euro. Ve ne yaptığımı biliyor musun? Zeminleri temizliyordum. Ama mesele zeminlerde değil, işin türünde değil. İçsel halimle ilgiliydi. Düşünme şeklimle ilgiliydi. Ve bu düşünce şekli bana yön veren biri tarafından şekillendirildi.
That is how it's done.
Kaç kişiyi tanıyorsun, fırsattan fırsata atlayıp hiç gerçek ilerleme kaydetmeyen, sorunun iş, piyasa ya da ekonomi olduğunu düşünüyorlar.
His family was right.
Ama çoğu zaman eksik olan şey yönlendirmedir. Net bir yol. Buradan git ve tüm gücünle git diyen bir ses. Amerikan Psikoloji Derneği'nin yaptığı bir araştırma, mentoru olan insanların profesyonel hedeflerine ulaşma şanslarını yüzde yetmiş beşten fazla artırdığını ve bunu daha kısa sürede gerçekleştirdiğini gösteriyor.
You've got to become.
Ve bu tesadüf değil, mentorlar senin henüz göremediğini görür. Yolculuğu kısaltmana yardım eder, gürültüyü kaldırır. Gerçekten önemli olana odaklanmanı sağlar. Ama bir detay var, dinlemeye istekli olmalısın. Harika yeteneklere sahip zeki insanları tanıyorum ama yardım kabul edecek kadar gururlu olmadıkları için hiçbir yere varamıyorlar. Benim bu lükse sahip olmadığımı itiraf edeyim.
Batıktım, kayıptım ve özgüvenim paramparçaydı.
But the minute you hold harmony with the
O yüzden o adam elini uzattığında tüm gücümle tuttum. Ve eğer şimdi beni dinliyorsan ve her şeyi denediğini, yorulduğunu hissediyorsan, hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi göründüğünde ve her şey başarısızlık gibi hissettirdiğinde, sorun belki de daha fazla çaba göstermek değil, doğru yönlendirme eksikliğidir. Belki de ihtiyacın olan, seni farklı gözlerle gören ve başarabilirsin ama bunu böyle yapmalısın diyen biridir. Bugün birçok kişi için o kişi benim ve bu sadece bir zamanlar birinin benim için böyle biri olması sayesinde mümkün oldu. Onun bana yaptığı şeyi asla unutmadım. En etkileyici olan bu rehberin bana sadece iş stratejileri öğretmemesiydi. Bana düşünmeyi öğretti. Başarısızlığın son olmadığını, bir geri bildirim olduğunu gösterdi. Dış gerçekliğimin ancak mümkün olduğuna inandığım şeylerin bir yansıması olduğunu öğretti. Ve bu, hayatımı tamamen değiştirdi.
intellectually, you've got it emotionally.
Uzun süre hata yapmaktan korktum. Bir şey denemekten ve başarısız olmaktan korktum. Ama keşfettiğim şey, korkunun netlik olmadığında büyüdüğüydü. Birisi sana yolu gösterip güven, bir sonraki adımı at dediğinde o korku gücünü kaybetmeye başlar. İlginç olan, bazı insanların bir mentorun gerektiğini kabul etmek yerine yalnız başlarına hata yapmaya devam etmeyi tercih etmeleridir. Ama sana soruyorum, bir yolu tahmin etmeye kaç kez devam edeceksin? Ta ki haritaya sahip birinin olduğunu anlayana kadar. Aynı ofisi temizlemeye, ayda yaklaşık yirmi sekiz avro kazanmaya devam edebilirdim. Ama büyümeyi öğrendim. Daha fazlasını hak eden biri gibi düşünmeyi öğrendim. Genişlemeyi öğrendim. Ve her şey benden daha çok bilen birinin yönlendirmesini takip etmek gibi basit bir inanç eylemiyle başladı. Belki bugün bir işaret, bir fikir, bir çözüm bekliyorsun. Ama ya o işaret tam da bu mesajsa? Ya hayat sana şimdi diyor ki, bütün bunları tek başına yapmak zorunda değilsin. Benim değişimim sihir değildi, bir karardı. Ve o karar yolu bilen birine evet dediğim anda başladı. Etrafına bak, seni yardım etmeye çalışan biri var mı? Görmezden geldiğin, zayıf veya hazırlıksız görünmekten korktuğun bir yön var mı? Cevabın ne olursa olsun unutma, buraya gelmemin tek nedeni önce her şeyi bilmediğimi kabul etmemdi. Ve bu, sonunda hayatımda verdiğim en akıllıca karardı. Uzun süre başarıyı zeka, resmi eğitim veya iyi bir ailede doğmakla ilişkilendirdim. Bu çoğu insanın düştüğü tuzaktır. Daha iyi bir hayatı hak etmek için dışsal bir şeye ihtiyaçları olduğunu düşünürler. Ama gerçek çok farklı ve belki başlangıçta seni korkutur.
You want to attract influence, you've got to see yourself you've got to
Bunu pratikte anladım. Çok para kazanmaya başladığımda. Eğitimim olmadan ve hiç deneyimim olmadan sadece zemin temizliyordum. Hepsi bu.
Ve diplomalı, kravatlı yöneticilerden daha fazla kazanıyordum. Bu beni şaşırttı.
Already first of all, clearly understand that nothing is
Mantıklı değildi. Okulu zar zor bitirmiş biri olarak toplumun doğru yolunu takip eden insanlardan daha fazla nasıl kazanabilirdim? İşte o zaman her şeyi değiştiren bir şeyi anladım.
destroyed. That means everything is not in one place.
Sonucunu belirleyen zeka ya da okulda öğrendiklerin değil.
Where
Kendinle ilgili imajın, öz imajın. Kendini nasıl görüyorsan ulaşabileceğin en yüksek sınırı belirler. Zihin, istediğini değil, yaşayabileceğine inandığını gerçekleştirir. Kendini küçük, sınırlı, kırık görüyorsan, bilinçsizce bu kalıptan çıkmanı engelleyecek her şeyi sabote edersin. Büyük bir fırsat bile çıksa, ondan kaçmanın ya da onu yok etmenin yolunu bulursun.
the iPhone come from? The iPhone came from a that
Çünkü derinlerde bu senin kendinle ilgili imajına uymaz. Bunu bizzat yaşadım. Para kazanmaya başladığımda bunun gerçek olduğuna inanmayan bir yanım vardı. Sanki bir şeyler her an yanlış gidecekmiş gibiydi. Ve bazen gerçekten de gitti. Dünya bana karşı komplo kurduğu için değil, ulaşmaya çalıştığım yeni yaşam seviyesine kendimi henüz uyarlamadığım için. Değişim, kendimi farklı görmem gerektiğini anladığımda başladı. Sadece daha iyi bir hayat dilemek değil, o hayatı inanmak, hissetmek, sanki zaten benimmiş gibi hayal etmekti.
individual entertained in their head, and they hold the idea
Her gün. Sabahları kısa bir an alır ve kendimi zengin, kendine güvenen, huzurlu biri olarak zihnimde canlandırırdım. Ve bunu ne kadar çok yaparsam o kadar doğal hale geliyordu. Bilim bunu destekliyor. Stanford Üniversitesi'nden bir çalışma, kendini hedeflerine ulaşırken görselleştirmenin, görevi gerçekten yaparken aktifleşen aynı beyin bölgelerini uyarmadığını gösterdi.
built the stuff came to them that enabled them to build the product.
Yani beyin bunun gerçekmiş gibi davranmaya başlıyor.
The stuff had already been there. Nothing
Ve bu içsel olarak gerçekleştiğinde dışsal gerçeklik de uyum sağlamaya başlar. Ama bunu anla, bu sihir değil. Bir kez ben zenginim demek ve bir mucize beklemek yeterli değil. Bu bir süreçtir, bir alışkanlıktır, bir kası çalıştırmak gibidir. Ayda sadece bir kez spor salonuna giderek kas yapamadığın gibi, tek bir düşünceyle kendini algılayışını da değiştiremezsin.
is created or destroyed by the result the already.
Dönüşümü sağlayan, duyguyla birleşen tekrardır.
Nothing's created or destroyed.
Bunu hissetmelisin, zihnin gözüyle görmelisin. Şüphe kalmayana kadar kendini içtenlikle ikna etmelisin. Ve bu yeni imaj kafanda sağlam şekilde yerleştiğinde ilginç bir şey fark edeceksin. Önceden uzak görünen fırsatlar ortaya çıkmaya başlar. İnsanlar sana farklı davranmaya başlar. Sen bile farklı davranmaya başlarsın. Ve bu bir döngü yaratır. Çünkü dünya kendini nasıl sunduğuna tepki verir.
Everything that is our problem is we've got a way to notice
Ve ancak kendi değerinize gerçekten inanırsan kendini güvenle sunabilirsin.
Son derece yetenekli insanların kendilerine inanmadıkları için başarısız olduklarını gördüm. Ve çevresindekilerin umudunu kestiği sıradan insanların kendilerini farklı görmeye başladıkları için olağanüstü başarılara ulaştıklarını gördüm. Ve burada kritik bir nokta var. Kimse senin için o imajı değiştiremez. Kaç kişi sana yapabileceğini söylerse söylesin, eğer sen inanmazsan hiçbir şey değişmez. Bir programımıza katılan bir kadını hatırlıyorum. Zeki, özveriliydi, her şeyi doğru yapıyordu. Ama işinin karşılığını talep etmekten korkuyordu. Hak etmediğini düşünüyordu. O kadar iyi değilim diye inanıyordu. Kendine olan imajı üzerinde çalışmaya başladığımızda her şey değişti. Birkaç ay içinde gelirini üç katına çıkardı. Yeni bir şey öğrenmediği için değil, sonunda kendini değerli görmeye başladığı için. Ve şimdi tam olarak anlamanı istiyorum. Bu, kendinden emin görünmekle ilgili değil, içten güvenmekle ilgili. Onaylamalar yapabilirsin, yeni kıyafetler giyebilirsin, saçını değiştirebilirsin. Ama içindeki imaj aynı kalırsa, dünya o imaja tepki verir, geçici görünüşüne değil. Şimdi samimi ol ve kendine sor, kendini nasıl görüyorsun? Başarılı olmaya hazır biri olarak mı? Yoksa sürekli kendini kanıtlamak zorunda kalan biri olarak mı? Başarıyı hak eden biri olarak mı? Yoksa hala hak etmesi gereken biri olarak mı? Eğer kendini algılayışın istediğinle uyumlu değilse her şey zor görünecek. Ama uyumlu olduğunda önceden imkansız görünen şey neredeyse doğal şekilde olmaya başlar. Bugünden itibaren kendini farklı görmeye başla. Her gün birkaç dakika ayır ve kendinin en başarılı versiyonunu ayrıntılı olarak hayal et. Nerede olduğunu, kiminle olduğunu, ne hissettiğini, nasıl konuştuğunu, nasıl davrandığını düşün. Bu yeni kimlikte kendini hisset. Bunu bir alışkanlık haline getir. Çünkü ne kadar çok uygularsan, inanmak o kadar kolay olur. Ve gerçekten inanırsan, dünya taşıdığın yeni imaja uyum sağlamak zorunda kalır. Her şey içeriden başlar. Her zaman. Ve kendini algılayış, istediğin her şeyin ya tohumlanacağı ya da büyümesi engelleneceği topraktır. Seçim senin. Kitap okuduktan veya bir konferansa katıldıktan sonra bir süre iyiye giden ama sonra tekrar başladığı yere dönen bazı insanları hiç fark ettin mi? Motivasyon zirvesine çıkarlar, planlar yaparlar, bazı başlangıç değişiklikleri yaparlar, sonra her şey soğur, sonuçlar kalıcı olmaz ve bu döngü sürekli tekrar eder. Nedenini biliyor musun? Çünkü sonuçların kalıcı olmasını sağlamayı öğrenemediler. Kariyerim boyunca yüzlerce insanda bunu gördüm ve uzun süre ben de aynı şekilde yaşadım.
Güçlü bir şey okur, heyecanlanır, birkaç adım atardım ama sonra eski alışkanlıklara dönerdim. Zihnin iç işleyişini, niyet ve duygu ile tutarlılığı nasıl oluşturacağını anladığımda gerçek değişim başladı. Kalıcı olmayan sonuç, sonuç değildir. O, geçici bir illüzyondur ve bunu kendinin bir parçası yapmak için kimlik ve davranışı aynı anda inşa etmek gerekir. Biri olmadan diğeri sürdürülemez. Tekrarın öneminden sık sık bahsederim ve bu sonuçları sağlamlaştırmakla doğrudan bağlantılıdır. Ama bulunması gereken bir şey daha var. Duygu. Beyin, güçlü duygusal yükle bağlantılı olanı yoğun şekilde kaydeder. Bu yüzden travmatik deneyimler yıllarca hafızada kalır. Ama aynı sebepten derinden hissedilen bir karar anı, bir hayatı tamamen değiştirebilir. Bizim enstitümüzde, Proctor Gallagher Enstitüsü'nde, insanlara sadece iyi sonuçlar elde etmelerine değil, aynı zamanda bunları kalıcı hale getirmelerine de yardımcı olan yöntemler geliştirdik. Ama bu sonuçları uzun vadede korumak ve bunu başarmamızın nedeni, gerçek dönüşümün sadece düşünce düzeyinde gerçekleşmediğini anlamamızdır. Gerçek dönüşüm kimlik düzeyinde olur. İstediğiniz hayatı zaten yaşayan kişi gibi davranmaya başladığınızda içinizde bir şey düzenlenir. Seçimler değişir, alışkanlıklar değişir, kararlar değişir. Utangaçlığımla yüzleşmek zorunda kaldığımda çok derin bir süreç yaşadım. Söyleyip komik duruma düşme riskini almak yerine bir odada sessiz kalmayı tercih eden biriydim. Her türlü dikkat çekmekten kaçınırdım. Çekingen ve utangaçtım. Cevabı öğrenmek için can atsam bile topluluk önünde soru sormaktan kaçınırdım. Aynı zamanda öğrendiklerimi paylaşma konusunda içimde büyük bir arzu hissediyordum. Değerli olduğunu biliyordum ama güvensizliğim ilerlememi engelliyordu. Sonra Bill Gove'un bir konuşmasını izledim. Elinde mikrofonla sahnedeydi ve inanılmaz bir varlığı vardı. Bana derinden dokunan bir şey söyledi. Eğer özgür olmak istiyorsam kendim olmalıyım. Başkalarının beklediği ben değil, gerçek ben. Bu beni sarstı. Sanki elektrik şoku yaşadım. O anda salonun arkasında bir karar verdim. Sadece onun gibi konuşmayı öğrenmeyecektim. Ondan bana öğretmesini isteyecektim. Ve tam olarak bunu yaptım. Kolay olmadı. Güven geliştirmek zaman aldı. Yargılanma korkusunu aşmak zaman aldı. Ama ne oldu biliyor musun? Küçük adımlarla her gün kendimi yavaş yavaş ortaya koymaya başladım. O korkuyu her yenilişimde sadece birkaç saniye bile olsa kendimin daha güçlü bir versiyonu oluyordum. Ve tutarlılık kök saldı. Zamanla bu benim bir parçam oldu. Bugün yirmi bin kişilik gruplara konuşabiliyorum ve keyif, bağlanma, özgürlük hissedebiliyorum. Bu şans değil, bu kalıcı sonuç. Eğer zamanla yok olmayan sonuçlar istiyorsan bir sürece kendini adaman gerekir.
Doğru davranışı kimliğinin bir parçası olana kadar tekrarlamalısın ve en önemlisi bu sürece duygu bağlamalısın. Hedeflerini her gün yazıyorsan ama bunu otomatik, heyecansız ve dikkatsiz yapıyorsan, bilinçaltın bunu kaydetmez. Ama yazarken bunu zaten olmuş gibi hissediyorsan, kendini o gerçeklikte hayal ediyorsan, buna sevinçle tepki veriyorsan, işte o zaman yeni bir kalıp oluşturuyorsun ve kalıplar kaderleri şekillendirir.
Oh, then you know you got it. Over a period of time, manifest.
Şimdi hemen başlayabileceğin basit bir uygulama var. Bir defter al. Her gün uyanır uyanmaz olmak istediğin kişi hakkında olumlu bir cümleyi on kez yaz. Örneğin, disiplinli ve kararlı bir kişiyim, cesaret ve odakla hareket ederim. Ama sadece yazmak için yazma, hisseterek yaz. Kendini zaten böyle biri olarak gör, böyle nefes al, böyle yürü.
Got it intellectually, you got feelings about it. You got it emotionally, you share your feelings.
yirmi bir gün üst üste bunu yap ve kararlarının değişmeye başladığını göreceksin. Kendini zorladığın için değil, çünkü dönüşüyorsun. Kalıcı sonuçlar, niyetle tekrar ettiklerinin doğrudan yansımasıdır. Bu yüzden sadece başlangıçtaki heyecana kapılma. Heyecan geçer. Geriye kalan kimsenin görmediği zamanlarda bile işe yarayanı tekrar etme kararlılığıdır. Hiçbir şey değişmiyormuş gibi göründüğünde bile. İşte böyle farklılaşırsın.
Here's Samuel who's in called the
Geçici ilerlemeyi kalıcı gelişime dönüştürürsün. İnsanlar hızlı değişim ister ve mümkündür. Ama tekil eylemlerle değil. Netlik ve duyguyla beslenen günlük mikro taahhütler gerçek dönüşümü yaratır. Ve garanti ederim ki bunu yaşadığında geriye bakacak ve neden bu kadar geç başladığını merak edeceksin. Çünkü o zaman yapışkan sonuçların olacak. Seni takip eden, seni tanımlayan, senin bir parçan olan sonuçlar. Ve hiç kimse onları senden alamayacak. Bir daha asla. Buradan alman gereken tek şey varsa o da şudur. Her şey içeriden başlar. Düşünme şeklin, kendini görme biçimin, hissetmen ve davranışların hayatına çektiğin her şeyi tamamen belirler. Bu şans değildir, bu tesadüf değildir, bu yasadır. Ve iyi haber şu ki, bunu şimdi kontrol altına alabilirsin, basit bir alışkanlıkla başlayarak, küçük bir kararla ama tutarlılık ve niyetle yapılmış. Ve şimdi ekranında gördüğün şey sonraki adımdır, seni daha da derinlere götürecek. Bu evrim yolculuğunda bir basamak daha çıkmanı gösterecek ve şimdi olduğundan yüzde bir daha iyi olmana yardım edecek. Buraya kadar benimle olduğun için çok teşekkür ederim. Orada seni bekliyor olacağım.
What you want.
Haydi birlikte ilerleyelim.
All.